Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Karşınızda T Y T Matematik yirmi dokuzuncu soru adayı var. Konumuz permütasyon, kombinasyon ve olasılık. Bir kafede Hindistan cevizli, zencefilli, karpuzlu ve çilekli gazoz çeşitleri bulunmaktadır. Bu kafenin menüsündeki gazoz seçenekleri aşağıda verilmiştir. Bu kafeye gelen Esra ve Alper içinde aynı aroma bulunmayan iki gazoz alarak farklı aromaların tadına bakmak istemektedirler. Buna göre bu iki kişi siparişlerini kaç farklı şekilde verebilir diyor arkadaşlar. Esra var. Böyle. Bir de Alper var şu şekilde. Şimdi Esra diyelim ki Hindistan cevizli alsın. O zaman Alper Hindistan cevizli alamayacak. Bunu alabilir. bir, iki, üç, dört. Ama Hindistan cevizli ve zencefilli gazoz alamayacak. O zaman burada dört tane seçeneğim var. Esra zencefilli alsa Alper bunu alabilir. bir, iki, üç, dört. Yine dört tane alabilir. Yine Hindistan cevizli ve zencefilli alamayacak arkadaşlar. Karpuzlu alsa bunu alabilir. bir, iki, üç, dört. Karpuzlu, çilekli ve karpuzluyu alamayacak. O yüzden yine dört. Daha sonra Esra çilekliyi alsa bir, iki, üç, bunu alamaz. Bunu alamaz. Bunu da alabilir. dört. Daha sonra karpuz çileği alsa bunu alabilir bir, bunu alabilir iki, bunu alamaz, bunu alamaz, bunu alamaz ve bunu da alabilir üç. En sonunda da Esra Hindistan cevizli ve zencefilli alsa bunu alamaz, bunu alamaz, bunu alabilir bir, bunu alabilir iki, bunu alabilir üç, bunu da alamaz. Toplam üç tane de buradan alır. E bu sayıları topla diyor. dört tane dört var. Artı iki tane de üç var. Yani toplam burası on altı geliyor. Burası da altı geliyor. yirmi iki tane geliyor arkadaşlar. Bunları mecburen tek tek saymak zorundayız. Cevabımız da A şıkkı olacak. Başka bir çözüm yolu falan yok arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.